Merhaba arkadaşlar, ben Bayram Kabadayı. Şurada arkamızda eee, şöyle biraz parlıyor ama eee, meşhur İvriz anıtı var. Eee, bu İvriz anıtı nedir ne değildir? Bunu bir bilene soracağız arkadaşlar. Yanımızda jeofizik yüksek mühendisi sevgili Latif Çağır abimiz var. Latif abi, bu arkamızdaki gördüğünüz bu e, anıt nedir abi?
Abicim bu anıt Hitit döneminde yapılmış bir anıt. Hititler döneminde bereket tanrısı e, tarıma geçmeyi gösteren, e, tarımsal e, zamana geçen e, en güzel örneklerden birisidir. E, elinde üzüm bağı, üzümleri tutan
Evet.
bir vatandaş. Onun yanında da ayrıca
Ne var abi yanında? Bir üzüm bağı var.
yok şey, bir de şey de olması lazım, başak.
Başak. Evet.
Ha, üzüm başı, e, buğday başağı, buğday başı mı?
Bir başak ve üzüm salkımı. Bu üzüm salkımı aşağıda.
Üzüm salkımı.
Şöyle aşağıda.
Evet.
Evet.
Tarımsal tarımsal üretime geçtiğini gösterir bu o dönem Hititlerin.
Ve ta o zamanlar kayalara mı resmediliyordu abi?
Tabii aynen resmen
Yani şimdiki bizim bilgisayarlara resmettiğimiz şey kayalara.
orada dönem olarak burayı gö- göstermesi açısından önemli.
Dönem.
Yani tarıma geçmeyi gösterdiği için önemli bir anıt bu gördüğümüz anıt.
Yani bu bölgede üzümcülük, tarım üzerine o zamanlar.
Ve tarım e, başaklara buğday yetiştirildiğini gösteren en büyük belgedir. Sonuçta şurayı okuduktan sonra anlatsak daha hoş olur yani.
Abi biz, siz bir jeofizikçisiniz. Bu anıt böyle camaken içine veyahut da böyle böyle doğal olarak mı kalması lazım?
Alınmaz. Doğa, doğa, doğal hali, doğa, tabii doğal olarak durması lazım.
Evet. Doğal olarak. Arkadaşlar, Latif Hoca diyor ki doğal olarak böyle durmaya devam edecek.
Şurayı okuduktan
Peki camaken içine alsak hocam ne gibi bir şey olur mesela?
ya yansımalar olur. Şimdi duruma, ışığın durumuna göre bu e, şeyi bulamazsınız. E, zevki, bu lezzeti alamazsınız, öyle diyeyim ben şey olarak cam mekanın içerisine alınırsa.
Evet. Yani koruyalım derken daha da sıkıntılı.
Daha da yok şey açısından korunur ama anlattığı anlam yükü, anlam olarak e, biraz anlamını düşürür diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü güzelliklerde e, Konya'nın e, Halkapınar ilçesinde bulunan e, Kaya Anıtı dediğimiz İvriz Anıtı da deniyor.
Şunu bir okuyayım.
Oradan seslendik. Görüşmek, başka güzelliklerde görüşmek üzere.